Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni sınav tarihleri açıklandı arkadaşlar. Yeni sınav tarihlerimiz şu şekilde. Ee, Milli Savunma Üniversitesi sınavını on dört Haziran'a aldılar arkadaşlar. Ee, Yükseköğretim Kurumları sınavını da yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde yapmaya karar verdiler. Dikey geçiş sınavını dokuz Ağustos'a aldılar. Onda da bir aylık bir ertelenme söz konusu. ALES on altı Ağustos'ta yapılacak. K P S S altı Eylül'de yapılacak. K P S S alan sınavı on iki Eylül'de ve E K P S S engelli K P S S de on bir Ekim'de yapılacak arkadaşlar. Yeni tarihler bu şekilde. A Y T Matematik'te hangi konular e, müfredattan çıktı? Bundan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamasına göre ikinci dönem işlenen hiçbir konu Y K S'de çıkmayacak. Yani siz on ikinci sınıflar ve mezun Y K S'ye hazırlanan arkadaşlar ikinci dönem işlenen konulardan sorumlu olmayacaksınız. Bu sebeple ikinci dönemin müfredatına göre normalde kim önde kim geride bunu Milli Eğitim ölçemez ama Milli Eğitim sadece şunu yaptı. En azından dedi ki ben normalde okulu beş Şubat'ta başlattım, başlattım. on üç Mart'a kadar bir ay ders işlendi. Buna rağmen ikinci dönem müfredatına kadar olan yere gelemeyen sınıf varsa artık kendi şansına küssün. Müfredatı yetiştiremeyen varsa kendi şansına küssün. İkinci dönemki konuları ben sınavda sormayacağım ama birinci dönemki bütün konuları soracağım dedi. Ve ikinci dönem çıkacak e, müfredattan ayrılan konular, yani sınavda sorulmayacak konular limit süreklilik, türevin giriş konusudur zaten biliyorsunuz. Türev, İntegral ve çemberin analitik incelenmesi konuları müfredat, müfredattan çıkarıldı. Ve okulların açılması otuz Nisan'a ertelendi biliyorsunuz. Zaten bu benim öngörülerimde vardı. Ben bunu daha ilk on iki on üç Mart'ta okulların tatil olacağı açıklandığı zaman iki haftada bu iş çözülmez. Çünkü tüm dünya şu an hala daha Çin'de. Bakın Çin'de marketler ve bunun yanında işte ne bileyim berberler falan filan daha yeni yeni açılıyor. Yani ilk başlayan yer Aralık ayında Çin'de başladı. dört ay geçti, beş ay olacak hatta. Çin'de bile daha yeni yeni açılmaya başlıyor ve e, bizim burada daha dört aylık bir süreç olması lazım. Bir de bu arkadaşlar tüm e, ulusumuzla alakalı bir şey değil. Tüm dünya ile alakalı. Yani virüsün tüm dünyada geçmesi lazım. Çünkü e, biz sadece ülkemizde yaşamıyoruz. Bu ülkede yaşayan insanlar sürekli yurt dışına gidip geliyorlar. Bundan dolayı virüsün her daim yeniden patlak verme riski var. Bu sebeple mümkün olduğunca tabii ki en kısa zamanda okulları açmaya çalışırlar. Ama benim öngörüme göre bu sene Haziran'a kadar ders işleyemeyeceğiz diye düşünüyorum. Bu sebeple uzaktan eğitimde E B A'dan alabildiğiniz kadar bilginizi almaya çalışın. YouTube'da yine videolardan öğretmenlerinizi dinleyebildiğiniz kadar dinleyin. Ara sınıflarda olan arkadaşlarım için de bu konuşmayı yapıyorum.
Okullar açılacakmış, nasıl olsa okul açılınca hocaya sorarız mantığıyla sallamayın. Uzaktan eğitime önem verin. Lütfen evinizde elinizden geldiğince soruları anlamaya çalışın, çözmeye çalışın. Anlamadığınız yerler olduğu zaman yapamadığınız soruları video çözümlerden izlemeye çalışın arkadaşlar. Farklı farklı öğretmenlerden dinlemeye çalışın. Ve uzaktan eğitimden maksimum düzeyde faydalanmaya çalışın lütfen. Yani okullar benim tahminime göre otuz Nisan'da da açılmayacak arkadaşlar. Mayıs ayı ve Haziran ayı da bence bu virüs muhabbetiyle geçecek. İnşallah tabii açılır. Yani dualarımız bu yönde ama tahminlerimiz o yönde değil. Kendinize iyi bakın. Bilgilendirmek istedim arkadaşlar sizlere. Görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar dilerim.